Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, aklınızdaki kişilere soralım bakalım. Ee, sizinle, hatta şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi ile barışırsanız nasıl bir ilişkiniz olur? Nasıl başlarsınız? Nasıl ilerlersiniz? Şöyle bir düşünün arkadaşlar aklınızdaki kişileri. Niyet alın benimle birlikte. <coughs> Ay, iki tane geldi. Vay, güzel geldi. Süper. Lenormand'ım nerede? Allah. <laughs> Vallahi güneşi diz aldık, yıldızı aldık. Şimdi şundan bir de şundan da almak istiyorum. İki tane yıldız oldu. Barışırsanız ilişkinin ruhu nasıl olur? Ruh hali. Buna bakalım. Hadi sen de gel bakalım. Evet. Şimdi bir kere barışırsanız eğer ki şayet ki, ki barışma durumu gözüküyor burada. Ee, daha mücadeleci, daha bağlanarak birbirinize, daha güven çerçevesi içinde bir ilişki yaşama potansiyelini veriyor. O denge artık yakalanacak. Tutkulu, birbirinize karşı daha ılımlı, daha anlayışlı ilerleyeceğiniz, sevgide birliği, bütünlüğü ve verimliliğe önem verdiğiniz bir ruh hali bekliyor burada. Ve tutkusal olarak araya giren zamanın böyle biraz hani birbirinize olan özlemini fazlaca yaşayabilirsiniz. Bu cinsel birliktelik olarak, işte birbirinize bol bol tensel temas halinde olarak diyebilirim. Şimdi barışırsanız aranız nasıl olur peki? Bir kere o size gelince çok büyük bir kararlılıkla, stratejik, akıllı, bilinçli bir şekilde gelebilir. Kurallar koyabilir bu ilişkide. Yani ilişkinin gücü, ilişkinin lideri olmak isteyen taraf karşı taraf gibi gözüküyor. Ve kişi tamamen geçmişte yaptığı, size sergilediği tutumunu değiştirerek burada sizin değiştirmeniz gereken konular, onun değiştirmesi gereken konular. Tamam, ben burada hata yapıyorum. Bunu bu şekilde davranmamam gerekir ama sen de bunlardan vazgeçmelisin diye bir takım anlaşmalar Bir takım kararlar verilebilir. <clears throat> Eğer ki bunu yaparsanız, ilişki için karşılıklı mücadele verirseniz zaten burada başarı gözüküyor arkadaşlar. Kupa ikilisi, güneş kartı, yıldız kartı ki iki tane yıldız kartı. Şimdi sizin zaten masumiyetiniz, iyi niyetiniz, bugüne kadar kişiye karşı sahipleniciliğiniz olsun, e, rehberliğiniz olsun, hep bir çocuksu e, istekler, niyetler, şen şakrak haldir. Ne olursa olsun kişi ne yaparsa yapsın hep bir şeyleri tolere etme ve sizin çok fazla vebalinizi almış, günahınıza girmiş olabilir bu kişi. İşte ben senin canını çok yaktım ve biliyordum ki bu ilişkinin aslında masum olanı sen, hatalı olanı bendim. Ve burada ben artık bu ilişki için daha fazla e, mücadele etmeliyim. Ama e, ilişkinin olumsuz kısmında eğer ki sürekli birbirinizi savunma durumunda e, durumuna mecbur bırakırsanız, sürekli açıklamalar, hesap vermeler, işte sorgulamalar, işte bunlar olursa ilişkinin dinamiğinin tekrardan bozulabileceğinden bahsediyor. E, tutarlı olmak gerekiyor yani. Zaten kişi en büyük eksikliğinin burada olduğunu farkında. Kendinin ne olduğunu çok iyi biliyor zaten. Bakın e, takral kartı işe, şeyde deste altında tersten geldi. Burada bir hinlik durumu var. Kişi bu ilişkiye başladığınızda evet duygular var, ruhsal bağ var, uzlaşı var. Deste altımız harika zaten yani burada deste altlarımızda büyük bir başarı durumu. Birbirinizi onaylama, takdir etme, ilişkiyi daha görünür kılma. Ee, bir şeyleri saklıyorsanız, gizli ilişki yaşıyorsanız evet belki daha toplum önünde e, buluşarak, görüşerek bir şeyleri yaşama kararı alabilirsiniz. Daha derinlere inerek ve idrak yaşamış olduğunuz ayrılık işte benim olgunlaşmamı sağladı. Sen kendi hatalarını gördün, ben kendi hatalarımı gördüm. Biz ayrıyken ne derecede mutluyduk, beraberken neler yapabiliriz? Tüm bunları e, böyle çok güzel e, oturup konuşup bir noktaya varıp onun sonrasında bu ilişkiye başlama durumunuz gözüküyor. Şimdi kişide size karşı bir erişilmezlik durumu var. İşte kendisini siz o kadar güçlüsünüz ki o aslında ne kadar otorite kurmaya çalışıyorsa özgüvensizliğinden yapıyor bunu. Sizin cazibeniz, duruşunuz, sahip olduklarınız, çalışma azminiz, kafanıza koyduğunuzu yapmanız, bir kere onsuzluğa alışmış da olabilirsiniz. Bana hatalarla, yanlışlarla geleceksen, benim beklentilerimi karşılamayacaksan eğer ki gelme abi, ben istemiyorum. Ben böyle bir ilişki içinde olmak istemiyorum. Çünkü kişinin bazı nefsi davranışlarından artık bunalmış olan, bıkmış olan bir kişi karakteri var. İşte sürekli manipüle ediyor olabilir. İşte dediğim gibi Sigara, alkol bağımlılığı vardır. Cinsellik olarak bir seks bağımlılığı vardır. Ne bileyim, bir şeyleri çok uç noktalarda yaşayan bir kişi ve bunları dizginlemesi için farklı çözüm yollarına gidilmesi gerektiğini söylüyor. İlişki için A seçeneği var, B seçeneği var, C seçeneği var. E tamam, biz o olmazsa onu, onu olmazsa onu uygulamamız gerekiyor. Ne? Sonuç, sonuca baktığımızda burada birlik içinde, barış içinde e, ben artık seninle bütün olmak istiyorum deyip o noktaya da artık varmak istiyor. Hedef odaklı gitmek isteyen bir kişi var. Şimdi ilişkide birazcık böyle zaman zaman kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Bakın iki deste altı mesajımız da yalnızlıktan geldi. Ama sanki bir şeyleri kabule geçeceksiniz. O da böyle. Ben alıştım. Belki yalnızlığa da kal-, e, alışmış olmanız sizi birazcık duygularınız, e, noktasında bir şeyleri sorgulamaya da itebilir. Yani evet, sen bana geldin, biz seninle birlikte olduk ama ben gerçekten seni seviyor muyum ya? Yoksa bendeki bir hırs mı? Bendeki bir takıntı, saplantı mı? Siz kendinizde bunları sorguluyor olabilirsiniz. Çünkü artık hak ed-, hak ettiğiniz ve hak etmediğiniz şeyleri biliyorsunuz. Çünkü çok fazla olumsuzluk yaşattığı için ya abi ben bunları hak etmedim. Ben sana her zaman masum geldim. Temiz niyetlerle geldim. Ama karşılığında sadece nankörlük ve manipülasyon gördüm. Hep kendi çıkarlarını, kendi bencilliklerinle bana, bana geldin. Ben de bunu hak etmiyorum. Aslında siz birbirinizi işte bir yıldız gibi görüyorsunuzdur, parıl parılsınızdır, birlikte iyileşiyor, şifalanıyorsunuzdur. E, ayrı kaldığınızda her ne kadar şu an güçlü bir duruşunuz olsa da zorluklar yaşıyorsunuz. Ama bunun bağlamı ne? Bunu belki çözmüş, e, çözememiş olabilirsiniz. Sevgi mi, bağımlılık mı? İşte bu noktada birazcık size de iş düşüyor arkadaşlar. Arada üçüncü kişi, üçüncü durumlar varsa, çevre faktörleri varsa bu çevre faktörlerinin de kalkması gerektiğini söylüyor burada kartlar. Ki kalkar mı? Evet, kalkabilme pot-, e, potansiyel, potansiyeli yüksek. Ve birbirinize olan söylemleriniz, konuşmalarınız noktasında o kırdığınız, kalp kırdığınız noktalarda bazı iyileşmeler, e, olabilir arkadaşlarım. Evet, şöyle yapalım. İki tane kart çekeceğim. Bakalım ne diyecek. Son <laughs> otuz saniye var. Bir, iki. Seçin hemen bir tanesini. Hemen seçin. Bir numara için miftah kartı. Buraya bir çözüm geliyor arkadaşlar bu ilişkide. Artık, e, çözümü benim sana sunmam lazım diyen ve kapınızı çalan, anahtarı deliğe geçiren bir kişi var.
İkinci kartı seçenler için ise bir haber, bir iletişim yakın vadede, ikili vadelere dikkat edin canlarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.